Pelinsu ne yapıyorsun sen?
Eve girmeye çalışıyorum.
Ya nasıl yani habersizce? İnsan bir zile çalar.
<laughs> Korktum zili çalmaya, sonra kapıyı kapatıyorsunuz.
Ne oldu? Neden geldin yine?
Bakın. Yer nerede?
Ne oldu? Ne arıyorsun? Neler getirdin böyle? Bu ne? Buraya taşındım deme sakın.
Buraya taşınıyorum ben.
Pelinsu sakın buraya geldim deme.
Annem buraya gönderdi. Bir hafta koyuna gitti. Ben dedim gelmeyeceğim.
Ne? Bir hafta seni çekemeyiz asla Pelinsu. Neden geldiğini açıklar mısın?
Bir hafta. Bir hafta. Annemler köye gitti.
İnşallah Aselina'yı ağlatmazsın.
Annemler köye gitti. Ben de o yüzden buraya geldim.
Gidecek başka yerin yok mu buraya geliyorsun?
Yok.
Nasıl yok?
Yok.
O çantanın içinde neler var peki?
Bu mu?
Evet.
Asel'in kızacağı bir şey.
Ne var? Aselina ütü almış.
Koyalım. Sonra Asel.
Asel, Asel senin Elsa'nı götürmüş Pelinsu. Al çabuk.
Hayır, ben bunu aldım ya.
Aselina senin Elsa'nı almış.
Hayır.
Asel Pelinsu senin Elsa'nı almış. Pelinsu o Asel'in Elsa'sı değil miydi?
Hayır benim.
Evet.
Benim Elsam.
Hayır.
Ben onu 1500 lira verdim.
Ne? Sen 5500 lira ona verecek bir kız değilsin.
1500.
Çünkü sen çok pintisin. Aselina alsana.
Size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim? Aa o ne? Tırnak mı yaptırdın Pelinsu? Ay. Asel cadı gibi olmuş Pelinsu. Çabuk Elsa'nı al yoksa kesecek. Asel ver bana bardağını. Elsa'nı al çabuk.
Boynunu keseyim mi?
Ver anneciğim. Al Elsa'nı. Al. Çantanı da almış.
Ben. Aa!
Asel bavulunu da almış senin.
Hayır. Ben bunlara 1500 lira verdim.
Sen bunları ne ara götürdün? Hayır onlar Aselina'nın, sen onları buradan ne zaman götürdün Pelinsu?
Hiçbir zaman bunlar benim.
Habersizce aldın gittin değil mi?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Çok ayıp ama neden öyle alıp gidiyorsun?
Hayır.
Vurulmaz, çok ayıp. Aselina al. Aselina hadi ütü yap. Ütü yap Pelinsu'ya yansın.
Ütümü ver.
Ver ver. Aselina al çabuk Elsa'nı. Ay atma atma hayır.
Annem bana 1500 TL verdi.
Aa Aselina seni cıs yapıyor. Ütü yapıyor Aselina sana.
Saçını ütüleyeceğim.
<gasps> Pelinsu ne yapıyorsun?
Seni de ütülerim bu.
Pelinsu. Ne yapıyorsun? Neden bu kadar yaramazlık yapıyorsun sen? Çok yaramazsın. Ne oldu Pelinsu? Öyle yapma, korkuyorum. Aselina bak Aselina senin bavulunu aldı gidiyor. <laughs> Hayır.
Ver
Ay koş koş koş. <laughs> Hayır Pelinsu. Aa bak attı gördün mü?
Yeah.
Aa Aselina.
Çok ayıp.
Ezik. Ütüledim, saçı yandı. Ateş çıkıp. Ha?
Pelinsu ne yapıyorsun? Deli deli hareketler yapma lütfen.
Al senin olsun. Sana almıştım zaten.
Ay senin olsun. Bir de bak bak. Aselina döv aşkım onu. Ay tırnağa bak. Sakın sakın onunla Asel'i yutma, tamam mı? Çok kötü duruyor onlar.
Anne geliyor.
Pelinsu çok yaramazlık yapıyorsun. Gerçekten bir annenler bir hafta gelmeyecek mi? Ben bu evde seni isteme, atarım seni sokağa. Seni atarım dışarı.
Sizin yatağınız kocaman mı?
Hayır, küçücük, bizim yatağımız yok. Biz yerde yatıyoruz.
Yalan atma, senin yatağın yerden kocaman.
Hayır, seni yatakta istemiyoruz biz.
Evet. Gördüm. Ben sizin yatağınızı açacağım.
Bak Asel seni dövüyor.
Anne.
Ne yapıyorsun Pelinsu? Ne yapıyorsun? Ay dişlere bak. Ay tırnağa bakar mısınız? Ay ay.
Tırnak.
Aa Aselina, Pelinsu'nun tırnağı koptu.
1500 TL ver.
1500 TL'miz yok ki bizim. Aselina korkuyorum ben bu Pelinsu'dan. Ay ne oluyor? Pelinsu çabuk git. Pelinsu yürü. Pelinsu yürü. Yürü Pelinsu. Pelinsu yürü. Neden yaramazlık yapıyorsun?
Anneme söyleyeceğim. Ben burada bir hafta kalacağım.
Asla bir hafta seni kabul etmiyoruz.
Bir hafta kalacağım.
Hayır gelme lütfen.
Bir hafta kalacağım.
Lütfen gelme. Lütfen gelme.
Aferin. Bir hafta kalacağım.
Lütfen gelme lütfen Pelinsu. Pelinsu hayır. Pelinsu neden yaramazlık yapıyorsun? İstemiyoruz seni bu evde, çıkar mısın?
Sen nerede?
Aselina yok, gitti. Bulamayacaksın Aselina'yı.
Bunu kim yaptı bu?
Onu Pelinsu ne yapıyorsun? Deli deli hareketler yapma lütfen.
Al senin olsun. Sana almıştım zaten.
Ay senin olsun. Bir de bak bak. Aselina döv aşkım onu. Ay tırnağa bak. Sakın sakın onunla Asel'i yutma, tamam mı? Çok kötü duruyor onlar.
Anne geliyor.
Pelinsu çok yaramazlık yapıyorsun. Gerçekten bir annenler bir hafta gelmeyecek mi? Ben bu evde seni isteme, atarım seni sokağa. Seni atarım dışarı.
Sizin yatağınız kocaman mı?
Hayır küçücük, bizim yatağımız yok. Biz yerde yatıyoruz.
Yalan atma, senin yatağın yerden kocaman.
Hayır seni yatakta istemiyoruz biz.
Evet. Gördüm. Ben sizin yatağınızı açacağım.
Bak Asel seni dövüyor.
Anne.
Ne yapıyorsun Pelinsu? Ne yapıyorsun? Ay dişlere bak. Ay tırnağa bakar mısınız? Ay ay.
Tırnak koptu.
Aa Aselina, Pelinsu'nun tırnağı koptu.
1500 TL ver.
1500 TL'miz yok ki bizim. Aselina korkuyorum ben bu Pelinsu'dan. Ay ne oluyor? Pelinsu çabuk git. Pelinsu yürü. Pelinsu yürü. Yürü Pelinsu. Pelinsu yürü. Neden yaramazlık yapıyorsun?
Ben burada bir hafta kalacağım.
Asla bir hafta seni kabul etmiyoruz.
Bir hafta.
Hayır gelme lütfen. Lütfen gelme. Lütfen gelme.
Aferin.
Lütfen gelme lütfen Pelinsu.
Kalacağım.
Pelinsu hayır. Pelinsu neden yaramazlık yapıyorsun? İstemiyoruz seni böyle, çıkar mısın? Aselina yok gitti. Bulamayacaksın Aselina'yı.
Bunu kim yaptı bu?
Onu Pelinsu o Asel'in Elsa'sı değil miydi?
Hayır benim.
Evet.
Benim Elsa'm.
Hayır.
Ben onu 1500 lira verdim.
Ne?
1500.
Sen 1500 lira ona verecek bir kız değilsin. Çünkü sen çok pintisin. Aselina alsana.
Size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin? Aa o ne? Tırnak mı yaptırdın Pelinsu? Ay. Asel cadı gibi olmuş Pelinsu. Çabuk Elsa'nı al yoksa kesecek. Asel ver bana bardağını. Elsa'nı al çabuk.
Boynunu keseyim.
Ver anneciğim. Al Elsa'nı. Al. Çantanı da almış. Asel bavulunu da almış senin.
Hayır.
Sen bunları ne ara götürdün? Hayır onlar Aselina, sen onları buradan ne zaman götürdün Pelinsu?
Hiçbir zaman, bunlar benim.
Habersizce aldın gittin değil mi?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Çok ayıp ama neden öyle alıp gidiyorsun?
Hayır.
Vurulmaz, çok ayıp. Aselina al. Aselina hadi ütü yap. Ütü yap Pelinsu'ya yansın.
Ütümü ver.
Ver ver. Aselina al çabuk Elsa'nı. Ay atma atma hayır.
1500 TL verdi.
Aa Aselina seni cıs yapıyor. Ütü yapıyor Aselina sana.
Saçını ütüleyeceğim.
Pelinsu ne yapıyorsun?
Seni de ütülerim bu.
Pelinsu. Ne yapıyorsun? Neden bu kadar yaramazlık yapıyorsun sen? Çok yaramazsın. Ne oldu Pelinsu? Öyle yapma, korkuyorum. Aselina bak, Aselina senin bavulunu aldı gidiyor. <laughs> Ay. Ay koş koş koş. <laughs> Hayır Pelinsu. Aa bak attı, gördün mü? Aa Aselina. Çok ayıp.
Ütüledim, saçı yandı. Ateş çıkıp. Ha?